Birbirinden farklı yemekleri ve tatlısı ile Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü UNESCO tarafından gastronomi şehirler ağına dahil edilen Hatay'da yapılan baklava Gaziantep baklavasına rakip oldu. Özellikle Kurban Bayramı dolayısıyla taleplerin arttığı baklava bayramda sofraları süsleyecek. Gastronomi kenti Hatay'da son zamanların gözde tatlısı baklava rağbet görmeye başladı. İncecik açılan hamuru, içerisine bolca kullanılan fıstığı ve saf tereyağı ile damak çatlatan lezzet haline gelen baklava, Türkiye'nin birçok ilinden talep edilmeye başladı. Fıstığın tam firik halindeyken toplanıp kullanıldığı baklava kalitesi ve fiyatı ile Gaziantep baklavası ile yarışıyor. Antakya'da ailesi 3 kuşaktır baklava üretimi yapan işletmeci Şahin Emmoğlu, Antakya baklavasına günden güne daha da talebin artacağını belirterek şöyle konuştu.
Antakya baklavası Gaziantep baklavasından daha kaliteli, daha lezzetli, daha iyidir. Bunu kesinlikle dile getirmek istiyorum. Normal koşullarda günlük 2 ton baklava üretiyoruz. 3 gün sonra biliyorsunuz Kurban Bayramı. Talepler çok. Yani yaklaşık olarak 3,5 tona yetiştik. Antakya baklavası günden güne talebi çok çok daha fazla artacaktır. Buna inanıyoruz. Çünkü baklavamıza güveniyoruz. Antakya baklavamızı hem de kendi şirketimizi bu konu üzerinden geliştirmek istiyoruz. Yaklaşık olarak 11 şubemizde 100'e yakın personel çalıştırmaktayız. Gayemiz bunu daha da üst seviyelere çıkarma. Yani yaklaşık 203 personele ekmek yedirmek. Medeniyetler şehri aynı zamanda gastronomi şehri olan Hatay'ımızda Antakya baklavası bir numaradır.
Ben köyde yani en güzel yağı kullanıyoruz, en güzel fıstığı kullanıyoruz, en güzel işçiliği var. Yani gayretiyle yapıyoruz baklavayı. Bizim baklava çok hafiftir. Yani doğa, yani en güzel bak görüyorsun, en güzel hamurları bizde, en güzel fıstığı bizde. Bunları şimdi bu elmalar biz kendi elimizle yetiştirdik. Hepsi. Şimdi bizim Antakya baklavası, yani biz iddia ediyoruz Antep'ten yani diyebiliriz daha iyi. Çünkü daha yani hafifliği, lezzeti, her şey daha iyi bence.
Hatay genelinde toplam 11 tane şubemiz var. Antakya baklavası Antep'ten daha çok iyi.